Herkes emin mi? Son kez soruyorum. Şu an değiştirme şansınız var. İsteyen değiştirsin emin değilse. Yoksa açık oylamaya başlayacağız son olarak bugün. Herkes tamam mı? Değiştirmek isteyen yok anladığım kadarıyla. Peki, birazdan Leman Hanım'ın puanıyla başlayacağız. En düşük kaç bekliyorsunuz? Sana da sorayım.
Zuhal Hanım, benim yemeklerim çok lezzetliydi.
Genelde de iyi eleştiriler aldın aslında.
Yemeklerimizde de eksik.
Ufak tefek şeylerin dışında ama.
Hani yemeklerimizde eksik yoktu.
Evet, benim yemeklerim lezzetlidir. Herkes zaten ailem olsun, bütün çevrem olsun lezzetli olduğumu çok söylerler.
Evet, lezzetliydi yemeklerin.
Evet, yemeklerim lezzetliydi. Ben yani en düşük sekizden başlamak istiyorum.
Sekizden.
Evet.
Vallahi üzüm cebime verse cebime koydum.
Ay bakalım. Efendim?
Üzüm cebime verse ben de cebime koydum ama veren olmadı.
Evet, sekizi görmedik. Yani inşallah sen de görürüz.
Evet, görmedik.
Bakalım. Leman Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Leman Hanım, açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen.
Üç.
Aa, üçlük bir masa mıydı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yemekler çok mu kötüydü?
Benimki dörtlük masa mıydı?
Ama dörde üç mü
Ama siz kendiniz
Dörtlük masa
verilir?
oynadınız.
mıydı benimki?
Yani sizin gelinleriniz olsun.
Dörde üç mü verilir?
Kıyafetini giymemiş, bütün her şeyi eleştirdin.
E siz kıyaslama yapıyorsunuz.
O, o kadar kırıldı ki sen ne yaptın? Sen de aynısını yaptın bana.
Bir şey diyemeyeceğim, canınız sağ olsun. Ben gelinimin arkasındayım.
En azından böreklerine verebilirdin beşi.
Ben gelinimin arkasındayım ve yemeklerin lezzeti de gayet güzeldi.
Ben de gelinimin arkasında oldum işte.
Yok, herkes
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şimdi ben de gelinimin
Benim
Rahatladınız mı?
arkasında oldum.
olsun, olsun, sağ ol.
masam, benim masam üçlük bir masa değildi.
Leman Hanım, rahatladınız mı?
Herhalde rahatladı.
Hayır, yo rahat. Ben kaç gündür rahatım zaten.
Öyle mi?
Verdiğim puanlardan rahatım.
Yani
Üçten
Bence hep yerinde
haftanın
rahatsın değil mi?
verdim.
Bütün bu yemekler
haftanın
Bence hep yerinde verdim.
olmuş.
en kötü masası burası
Rahatsın.
Sadece gelinimi çok eleştirdiğin için sana bu puanı layık gördüm.
mıydı?
Bana beni bana vermiyorsun puanı, gelinime veriyorsun.
Çok eleştirdin.
Benim masam üçlük masa olsaydı yemeklerim ben hepsini çıkarttım. Hepsi lezzetli, yemeklerim arkasındayım.
Ha, yemeklerin arkasındaysın ama ben çoğunu beğenmedim yani yemeklerin.
Ama siz kayınvalidemle, kayınvalideme verdiniz siz puanı, bana vermediniz.
Söyledim de zaten.
Ben dört verdim. Bari dört verseydin.
Anneciğim, anne üç veya dört fark etmez, bir puanla da fark etmez.
Niye üç veriyorsun madem kıyasa kıyas?
Dördünüz yok muydu?
Yok yani.
Hepimiz emek verdik.
Evet, aynen öyle.
Yani hepimiz emek verdik. Ben her zaman şundan yanayım. Adalet istiyorum ben sadece.
Yani adaletli olsaydınız.
Hak eden kazansın.
Adalet istiyorum yani, adaletli olsaydınız.
Olsun ya, sağlık olsun.
Siz hani e, üçlük bir masa değildi Zuhal Hanım benim masam.
Hiç kimsenin değildi ki bu hafta.
Değil mi?
Yani üçlük masa yoktu.
Hiç kimsenin üçlük değildi ama üçüncü kez ve çok yanlış masalara üçler
Gerçekten hepsi iyiydi.
Evet.
verildi. Yani bir de çok yanlış yani ne Hacer Hanım'ın gelininin ne senin ne de dünkü gelinimizin. Yani en güzel yemekler üçünüzündü bana göre.
Evet.
Ama bana göre tabii üçünüze de üç geldi, inanamıyorum.
Anneme ne dedim biliyor musun? Anne sen Sadece gelinlerin emeği var orada.
E ben dün dedim yedi verdi annen, ne düşünüyorsun? Hak etmişse vermiştir, iyi yapmış dedin.
Evet.
Peki en yüksek puanın yedi. Diğerleri kaçtı hatırlıyor musun, ne verdi?
Yedi, altı, beş, dört verdim.
Teşekkür ediyorum yine de. Saygısızlık yapmak istemiyorum.
Gülüyor bir de. Dalga geçer gibi oturmuş oraya.
Ben de bir kayınvalideyim.
Bir de gülüyor.
Saygısızlık yapmak istemiyorum.
Yapmadı zaten. Olsun kızım.
Yani.
Masada gülmek moda oldu. Bari gülmeyin.
Olsun kızım olsun, canın sağ olsun.
Tamam, normal verebilirsin.
Boş ver.
Az verirsin, çok verirsin, ver, gülmeyin.
Olsun. Yapacak bir şey yok.
Evet.
İnsanlara gıcık etmiş.
Sevim Hanım'a geçeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buyurun Sevim Hanım, sizin de puanınızı görelim.
Dört. Dedim değil mi?
Dördünüz de bana kaldı dediniz.
Dedim değil mi? Yok, bunlar oyun oynamaya gelmiş.
Oyun değil, kazanmaya geldik.
Vallahi oyun
Ha kazanmaya
Çünkü
oynamaya gelmiş.
geldiniz, onun için böyle düşük puanları verdiniz.
siz siz başta yüksek puanları getirseydiniz şu an bu dördü alamazdınız.
Yok yok yok. Hayır, siz çok büyük haksızlık olmuşsunuz.
Daha yüksek bir puan alırdınız. Mesela şu an altı veya yedi olabilirdi.
E ben sana, e ben sana altı verdim. Niye vermedin sen bana?
Ha evet, altı verdiniz.
Ee, sen bana altı verdin de yok şu an elimde altı yok. Beş de yok. Olsaydı verirdim.
Yedi verseydiniz.
Yedisi de yok.
yedi de verdim.
Sekiz verebilirdi.
Sekiz verebilirdiniz. Benim yemeklerim sekizlik bir masaydı.
Zaten yemeklerin hepsi ağırdı. Hepsi et üzerineydi. Birbirine uyumlu
Hayır, et
Tabii tabii tabii.
bile değildi. Tadı
yok.
Tabii.
olsa da uyumlu değildi ya.
Tamam, olabilir, olabilir.
Yok, ben gayet uyumlu bulmuştum. Ara sıcaktı, ciğerim de güzeldi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Siz kayınvalidemi utandırsaydınız, size dört vermişse siz kayınvalidemi utandırsaydınız.
Ama kızım,
Sizin gelininiz deseydin, sizin gelininiz güzel yapmış, ben size veriyorum Saniye Hanım, size vermiyorum, gelinize veriyorum.
Öyle oldu zaten.
Bravo İlknur'cum.
Gelinizin emeğine veriyorum deseydiniz, ben size gelir elinizi öperdim. Ben de bir kayınvalideyim, gelir elinizi öperdim. Size de aynı şekilde söylüyorum. Siz sadece kendiniz oynuyorsunuz, önemli değil.
üzülme, üzülme.
Evet, bakalım Nadime Hanım'dan kaç puan geliyor. Buyurun Nadime Hanım, şimdi açıp söyleyebilirsiniz. Beş.
Allah'ım, ben üçü vermem lazımmış Zuhal Hanım ya. Vallahi üçü vermem lazım. Şeye de gülme. Gülme, sinirlerimi bozma. Üçü vermem, sana da üç vermem lazımmış, ona da.
Ne verseydin.
Yok, bir kere verebiliyordunuz.
Ben çok pişman oldum size verdiğim puanlardan.
Sanki çok pu- büyük puan verdim de.
Dörde dahi pişman oldum. Ben ne bileyim, oynuyorlar ya yine. Zaten kazanamayacaksın, zaten yapamayacaksın.
Evet.
Bırak bari puanını şeyli, adaletli kullan. Niye ben kazanamadım, o da kazanmasın diyorsun. Buraya bir kişi kazanmak amacıyla geldi. Herkes birbirini eleştirecek.
Bir kişi kazanmaya geldi. Evet.
Ama ben hakkınızı verdim sizin. Şimdi benim gelinimin hakkı üç değildi.
Ne ha- nasıl sakın?
Asla. Dört de değildi, beş de değildi.
Ne dört ne beş.
Hiç kimsenin gelin hakkı düşük değildi.
Tamam tamam tamam.
Zuhal Hanım, benim masam gerçekten dörtlük beşlik masa mıydı?
Şimdi dedim asla değildi. Ne üç, ne dört, ne beş, ne altı.
Yemeklerimin, yemeklerimin lezzeti, yemeklerimin lezzetli değil
Çok
Benimki o zaman
miydi?
güzeldi.
dörtlük.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
İnanın.
Önemli olan sizden ben puanım.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Sizin puanınız önemli olan.
Bravo be. Vallahi
Sizin
Ya bütün kayınvalidelerin
billahi.
puanınızı benim için hiç önemli
önemli.
Üçünüze de
değildir.
Totalde ben ne yapabilirim?
bravo.
Yani sonuçta ben bir, bir, bir kişiyim yani.
Ben Zuhal Hanım, benim el lezzetimi herkes bilir.
Onlar dört kişi.
Yok beğendim deyip de üç vermek.
Yok çok güzeldi yemeklerim. Vardı ufak tefek şeyler ama yani bu puanlar değil.
Olabilir. O da bu iki buçuk saatte,
Beğendim deyip
Hayatım ben dün de aynı şeyi söyledim.
iki buçuk saatte olan bir şey. Bir de benim
yani yedi verdik.
Dün de Nadime Hanım'ın gelinin yemekleri lezzetliydi.
evet.
O da üçü gördü.
Evet.
Aynı şekilde demin söyledim.
Evet.
Hacı Hanım'ın da gelini aynı şekilde üçü gördü. Onun da inan ki yoktun ama izleyince sen de
Evet. İki buçuk saatte yapılan bir yemekti. Ancak ufak tefek hatalarımız olabilir.
üçe ver, ben bak hep söylüyorum beş yüz ellinci bölümü çekmişiz.
Yani evet.
altı yüz oldu diyelim ona.
Evet.
Ee, üç kere falan üç vermişimdir.
Evet. Evet Zuhal Hanım.
O da çok fecaat durumlar vardır artık yani.
Evet. Tabii bir de benim şey de var yani o telaş oluyor, panik oluyor, şey oluyor.
Başkalarını çok savunuyorsun ya, savunsana o kızı.
Bak şimdi.
Kimi?
O kızı da savunsana.
O
O kız kız kendini savunabilir, kaynanası savunabilir. Benim
Ne öbürler
ben de
savunmama gerek yok.
savunamıyor mu?
hak savunma yapacağım ben size.
Hayır, ben haksızlığı söylüyorum. En başta biz haksızlık yaptık. Şu, şu anki sonuç o haksızlığın sonucu. Ama Saniye Hanım iki gündür benden uğraşıyor. Ee, siz gününüzü oynadınız, gününüzü oynadınız. Sanki kendine hazırlık yapıyormuş gibi. Aslında benim aklıma dördü kendisi soktu.
Peki bana bana da sor.
Bakalım Hacı Hanım'dan geliyor haftanın son puanı.
Konuşsunlar.
Buyurun Hacı Hanım.
Dört.
Aa, hepsini beğendi dört.
E sen beğendin o kadar şeyi. Sen niye dört verdin?
Ay ben kalkıyorum Zuhal Hanım.
Anne otur.
Vallahi kalkacağım
Allah, ben o masada oturdum
Anne otur.
masadan.
kalkmadım. Sen de hepsini beğendin, beş verdin.
E beş verme, dört vermedin.
Benim gelinin suçu neydi? Beş verdim.
E sen de beş vereydin.
Beşim yok, ne yapayım?
E niye beşin yok da dördü bana veriyorsun?
Beşi, yedi, şey, sekizleri saklayın cebinizde.
Yukarıdakiler ne oluyor? Cebinde götür onları.
Yemek yapmaya götüreceğim. Yemek öyle. Ben börek yapmaya götüreceğim onları desteleyip.
Tamam. Biriniz börek yapın biriniz.
Tamam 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 tamam.
Herkes gününü oynamış Zuhal Hanım bence burada.
Bir de espri
Yok benim günüm yok ki zaten ya.
Vallahi gününü
yapmıyorlar mı?
Evet, espri de
oynadılar ya.
Şimdi
Bir de espri
yapıyorlar. Çok
Ben
güzel kızım,
güzel.
yapıyorlar, bir de
gülemeyeceğim, üzgünüm.
güzel kızım benim günüm zaten yok.
gülüyorlar, bir de dalga geçiyorlar.
Teyze, ya ha, hanımefendi
Benimkiler zaten seninki gibi düşük.
Yazıklar olsun be.
size saygıyla e, elinizi öpüyorum.
İlk günden o güzel yemeklere.
Teşekkür ediyorum.
Ben de size afiyet, eline sağlık. Allah razı olsun yavrum.
Bari hak helalle deneyi deleyin, deneyelim tamam. Dileyelim de. Hakkınızı helal edin.
Ben etmiyorum o konuda.
Ha.
Peki maalesef çok üzgünüm. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Söyledim söyleyeceğim yani.
Evet.
Ee, ama tabii büyük finalde sonuç olarak bütün puanlar ve benimkiler de konuşacak. Bakalım on beş bin T L'nin sahibi kim olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.